Gazeteci Fatih Altaylı, adı CHP Genel Başkanı Özgür Özel'le yasak aşk iddialarına karışan Manisa Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay'la Nagehan Alçı'nın anlattıkları üzerinden olay yorumlar yaptı. Bir süre önce Nagehan Alçı'nın Kemal Kılıçdaroğlu'nun çalışma ofisine davet edildiğini aktaran Altaylı, Nagehan Alçı bu ofise gitmiş ve orada Kılıçdaroğlu'nun danışmanı olduğunu söyleyen bazı kişiler kendisine Özgür Özel'le Manisa'daki bir merkez ilçe belediye başkanı arasında bir aşk ilişkisi olduğunu anlatmışlar. Olay yeri Kemal Kılıçdaroğlu'nun ofisi. Anlatanlarsa Kılıçdaroğlu'nun danışmanı olduğunu iddia eden kişiler. Bu dedikodular aylar öncesinden Nagehan Alçı'ya iletilmiş. Ancak Nagehan Alçı büyük ihtimalle kadın olduğu ve böyle pis bir dedikoduyu yazmak istemediği için bunu kaleme almamış. Ya da belki de anlatılanları tam anlamamış olabilir. Ancak ben yine iyi niyetle yazmadığını düşünüyorum. Zira Alçı böyle bir konunun ciddiyetini anlayacak bir gazeteci. Durumun vehametine bakar mısınız? CHP kendi iç kavgasında Kılıçdaroğlu'nun neden rakip olarak gördüğünü bilmediğim Özgür Özel'i yıpratmak için bu dedikoduyu yaymaya çalışıyor. Üstelik bu dedikoduyu Nagehan Alçı'ya anlatıp ona yazdırmayı planlamışlar. Ancak Alçı bunu yazmayınca yurt dışında yayın yapan yarı mafyatik Muhammed Yakut'a anlatmışlar ve o da her tarafa yaymış. Kimse yazıya dökmeyince en sonunda CHP'li bir kadın gazeteciye yazdırmak zorunda kalmışlar. Dedikodular yeterince yayılmayınca bu yola başvurulmuş. Yıllarca Kılıçdaroğlu'nu iyi bir insan, edepli ve temiz biri olarak düşündük. Ancak bu olay onun ve çevresinin gerçek yüzünü ortaya koymuş olmalı. Kemal Kılıçdaroğlu zaten başka bir kaset skandalıyla genel başkanlık koltuğuna oturmuştu. Şimdi başka bir skandalla yeniden o koltuğa oturabilir miyim diye düşünüyor. Bu siyasetin dibidir. Rezilliğin en alt noktasıdır, alçaklıktır. Kılıçdaroğlu bu işin içinde mi bilmiyorum ama çevresindekiler bu pisliğe gırtlağına kadar batmış durumda. Herkes aklını başına almalı. CHP yarın yeni bir lider arayışına girer mi bilmiyorum. Belki Özgür Özel'i destekleyebilirler. Ama eğer Kemal Kılıçdaroğlu yeniden parti başkanı olursa yemin ediyorum gider AKP'li olurum. Bu durum bana hiç yakışmaz ama Kılıçdaroğlu'nu mu yoksa başka birini mi tercih edersin diye sorsalar vallahi o başka kişiyi tercih edebilirim. Kılıçdaroğlu danışmanlarının bu tür ahlaksız dedikodular yaymasına göz yumuyorsa kendisi de bu işin bir parçasıdır ifadelerini kullandı.